Şimdi yani bu Buse Nur'un yaşadığı ev hangi ev?
Daha eski
Onun hiç kapısı bacası yok gibi gözüküyor.
Hemen gösterelim.
Harabe gibi.
Gelin gelin hemen kapıyı da gösterelim.
Var mı onun kapısı bacası?
Müge abla sosyal hizmetlerden yardım almak için.
Dur bir dakika.
Bakın aşağısı ahır. Aşağısı ahır. Bu eve ahırdan giriliyor. İşte bakın.
İşte yavrum benim burada yaşıyor.
Yardım için yapıyorlar bunu. Burada yaşıyor diyor. Sosyal hizmetlerden gelince.
Anladım, tamam, içeriye girmeyin de.
Benim yavrum burada yaşadı yallah işte benim yavrum o.
Yani ben insanların nerede yaşadığında da değilim de. Yani bu konuşulanlar sağlıklı mı, normal mi? Yani sadece bunu soruyorum.
Ama şu çok önemli Müge Hanım.
Ne diyeceğimi de bilemiyorum.
Güvenli ortamda yaşayabilmeleri insanların çok çok önemli.
Ya bir de Şevki Hocam 18 yaşında, Allah aşkına şimdi herkes...
Şimdi
Şevki Hocam senin 18 yaşında kızın olsa, şimdi şu çocuk herhangi birimizin olsa bu durumda.
bu anne ya da hala mümkün değil.
Şimdi biz bunun 18 yaşına geldi diye her istediğini kabul eder miyiz ya?
Ya olabilir mi? Böyle bir ortama kim evladını bırakabilir?
Yani kabul ederim. Şevki Hocam birisi de çıksın desin ki benim çocuğum 18 yaşını geçti bir ay.
Mümkün değil.
Artık Reşit ne istiyorsa yapar, ben de salarım desin şu ülkede. Yani kendimi atayım bir yerden aşağıya. Ya der mi?
Ya mümkün değil.
Kim kabul eder?
Olur mu öyle?
Olamaz.
Öyle mi? Zonguldak Devrek İlçe Jandarma Komutanlığı ekipleri şimdi köye intikal ediyorlarmış. Ortalama 15 dakika sonra orada olacaklar. Valla sizin de aileden kim var aklı başında orada?
Kız
Aferin Müge ablam.
He?
Allah
kardeşim var.
Dur bir saniye.
razı olsun.
He?
Allah beza götürmesin sana.
Kız kardeşim var.
Ha, Allah razı olsun.
Şu an evde evli olan kız kardeşim bir iki
İyi mi?
Allah beza kaza götürmesin sana.
yeğenlerimin içine geldi biz buradayken.
Tam durumu iyi mi yani?
İyi.
O zaman o da gitsin jandarmaya orada bir...
Şimdi ona saldırırlar orada çünkü
Ya kim saldıracak jandarmanın yanında?
Jandarmalar.
Kimse kimse öyleyse o kadar uzun boy.
o gidemez çünkü biraz araları var çünkü evli.
Tamam kim işte, kim varsa sizin aileden de dayısı, halası, amcası kim varsa birisi gitsin.
Hı hı. Hı hı.
Yani
O zaman telefon etmem lazım.
E işte bizi izliyorlardır, kim
orada bir ailenin yakınının
Tamam.
var?
olması lazım.
Kız kardeşim Songül gider anca.
E tamam, yok mu onun bir kocası falan filan, bir erkek yok mu?
Kocası
Kocası değil başka bir yerde. Şu an annem hasta evde, 3 yeğenim var.
çalışıyor.
Onların başında kız kardeşim var şu an buraya geldiğim için. Songül, kardeşim ne olursun git al Buse'yi oradan. Ne olursun. <laughs> Benim yavrumu al ne olursun.
Kimseleri de yok.
<laughs> Başka bir şey istemiyorum. Yeğenimi istiyorum sadece.
Yani kıza İstanbul'a gel diyorsun, İstanbul'a geleyim diyor.
Sadece yeğenim.
Gitme diyorlar, gidiyor.
Yavrum.
Şu teklifi diyor ya.
Yavrum istiyorum.
Korkudu ya Allah çocuğu ya.
Bir de yani şiddet derken bakın şöyle söyleyeyim, ekrana ne kadarı verildi bilmiyorum ama bayağı kızı kolundan çekiştirip içeri soktu yani. Şimdi zaten küçücük bir şey.
Çekiyor.
Yolunu kesiyor.
Onu kestiler.
Öbürü de yolu kesiyor.
Yollamayacak Allah hocam.
Ya arkadaşlar bu böyle yaş farkı falan meselesi de değil. İnsan 40 yaşında olur, 60 yaşında birine aşık olur. Hiç yani biz buna bir şey söyleyemeyiz. Buradaki durum yani işte adama soruyoruz, adamın görüyoruz ağzını burnunu buruşturmasından. Telefonlar da geliyor. Bak üniversiteli kızlara laf atmış. Şimdi 42 yaşında adam üniversiteli kıza laf atar mı canım? Yani zaten
Müge Hanım,
Ablacığım çok
kimse kimseyi
Şimdi çok
dosyası var benim.
atmasın da.
yaptılar hocam.
Müge ablacığım çok dosyası var adliyede.
buradaki durum Buse Hanım daha önce Orhan'ın yeğeniyle bir yaşantı yaşamış.
Yok ya, ne yaşantı yaşayacak?
Öyle anlaşılıyor. Ondan sonra yeğeni Buse'yi terk edince Buse boşlukta kalmış.
Hı.
O anda da Orhan karşısına çıkınca o boşluktan istifade ederek Buse'yi avuçlarının içerisine kapmış.
Tamam da bir insan yeğeninin sevgilisiyle gezer mi?
Ya zaten bir insan insan olsa herhalde yeğeninin sevgilisine bakmaz.
He.
İnsan olsa.
O bir. Bir insan olsa 40 yaşında adam 15 yaşında çocuğun peşine dolaşır mı?
Gayet tabii olmaz. Olmaz yani. Bunlar yani normal yaşantıya uymayan durumlar.
Yeğeni 15 yaşındaymış zaten.
Evet.
Kız da 15 yaşında, yeğeni de 15 yaşında.
Ay bağlayın.
Onlar kendi aralarında ne yaşamışlarsa yaşamışlar.
Onların da arkadaşlık ediyorlar. O kadar yani.
Buse de o yaşantıdan dolayı bir boşlukta kalınca veya bir takım durumlara maruz kalınca Orhan'la bu işi kapatma imkanında merhaba etmiş. Bütün mesele bu.
Ya yok kız gel diyorsun. Kızı demin attılar işte dışarı, söylüyorum size reklam arasında ya. Yalan söyleyecek halim yok işte, Hüseyin orada ne yalan borcumuz var. Çıkarttılar bizi dışarı dedi. Kızı da attılar. Gidin dediler. İyi dedim o zaman alın jandarmayı götürün.
Müge abla bir de
Sonra ne düşündülerse bu sefer önünü
Sen sus dedim.
Şimdi bu sefer de geldiler önünü kestiler.
kestiler.
Sus.
Müge abla bir de sana şunu söyleyeceğim.
He.
Bir de onun dosyalar geldi ya, mahkememiz var bizim oyla. Mahkememiz olduktan sonra bu savcılığı şeye gideceğim dedi. Hapise yatacağım diye benim kızımı teklif etmiş. Benim kızımı bunun için kaçırmış. Bizim köyde köyler zaten öyle de Müge abla bir de bunu değil Allah'a.
He, evlenirsem cezaevinde yatmam diye düşünüyor.
Cezaevine
Evet öyle düşünüyor.
Ama yatılıyor, öyle bir şey yok.
yatmam diye bunun için kaçırmış benim kızımı Müge abla.
Sen sus şu an.
Aa, hayır, Ayten orada doğru bir noktaya temas ediyor.
Evet hocam Müge
18 yaşından küçük
Zaten öyle mahkum.
abla.
eğer cinsel istismarda bulunduysa cezaevinde yatması gerekiyor.
He cezaevinde yatmam
Zaten geçen sene
Bunun işte o
diye.
okuldan alıkoyduğu için Türkiye genelinde arama emri çıkarttıydım.
mahkemesi devam ederken evleneyim, bu cezadan kurtulayım diye düşünüyor. Ama suçun işlendiği tarih önemlidir. Biliyorsunuz bununla ilgili böyle apar topar bir yasa çıkartmaya çalışan oldu birkaç kişi. Sonra iptal edildi o yasa, öyle bir şey yok. Öyle ben evlendim o cezadan kurtulum yok. O zaman hepimizin çocuğunu 15 yaşına musallat olurlar, tasallut ederler. O zaman da söylemiştim fikrimi. Akşam neler olmaz böyle bir şey.
Yok öyle bir şey. İstediği kadar evlensin. İstiyorsa çocuk da yapsın. 15 yaşında tecavüz mü etmiş? Onun cezasını çekecek.
İşte yaptı o değil mi?
O iş ayrı, o iş ayrı. Bu kabul edilebilir bir şey değil.
Onu da yaptı zaten Müge abla.
Bak Songül telefon attığımızdaymış.
Alo. Alo.
Alo.
Kardeşim git Buse'yi al ne olursun oradan. <laughs> Biliyorsun benim ya.
Sen kardeşim üzülme, üzülme. Şey yapma, ağlama. Ben gidiyorum şu an.
Al onu oradan.
Yoldayım.
Songül, ben konuşabilir miyim Müge abla?
Dur.
Ben yoldayım, gidiyorum şu an.
Sen sus.
Ben gidiyorum şu an, yoldayım. Merak etme. Jandarma da gelecek şimdi. Alacağım yeğenimi, merak etme.
Tamam Songül.
Alacağım şu an.
Yavrum, kıymetli yavrum.
Ay Songül bak ona yazık nefes nefese. Git de bir durumu anlatın hayatım yani. Allah Allah. Onu kim söylüyor belediye başkanı? Hiçbir belediye başkanı gelin nikahınızı kıyayım demez ya. Kim kıyacak ona? Hangi belediye başkanı kıyacak?
İşte Müge ablacığım.
Ha şöyle bir şey var arkadaşlar. Kanunen baktığın zaman şimdi biz bu insanları burada yayında gördüğümüz için bunu söylüyoruz. İşte baktığın zaman kız 18'ini doldurmuş mu bir ay geçmiş. Zaten ya bir de bekliyorlar ya doğum günü bekliyorlar ya. Doğum günü olsun kaçıralım.
Ama kendi beyanıyla ben 3 seneden beri beraberliğimi devam ettiriyorum dedi. Bu ifade 15 yaşından beri beraberliğinin açık bir itirafıdır.
15 yaşından beri yani. Kendisi itiraf etti onu.
18 yaşından 15 yaşından 18'e kadar geçen 3 senelik süre zarfında eğer cinsel tecavüz varsa, cinsel el uzatma varsa bütün bunların cezasını tek tek çeker.
E işte annesi de
O tarihte yapılmış
Var Müge ablacığım, var.
Bunun affı yok.
bir takım
gebelik testlerini
Yani
tetkikler de
getiriyor.
evlenmiş olmaları bu suçu ve suçun cezasını ortadan
bunu kanıtlıyor.
Kaldırmaz.
kaldırmaz. Bu kadar.
Ya ben kesinlikle kabul etmiyorum. Kesinlikle kabul etmiyorum. Bir yetişkin bir adamın evli, barklı, çoluk çocuk sahibi, üstelik karısını evden kadın sığınma evine götürecek kadar, gönderecek kadar eziyet eden bir adamın tutup 15 yaşındaki komşunun kızına musallat olmasını kesinlikle kabul etmiyorum.
Eziyet eden.
Çünkü bu benim hayata karşı olan inancımı köreltiyor.
Eve çıkmış.
Kardeşim tamam biz çocuğumuzu tabii ki koruyup kollamaya çalışıyoruz küçükken ama yani komşunun iyi artık komşunun kocasından, komşunun babasından, komşunun dedesinden artık bu kadar da değil ya. Biraz herkes de haddini yerini bilecek ama bunların çocuk olduğunu bir anlayacağız.
Erkek kardeşinin karısıyla arasının bozulmasının da sebebi bu adam.
Ona da bir şey söylemedi.
Sorulan sorulara duymamazlıktan geldi, uyumamazlıktan geldi. Soruya soruyla cevap vermeye kalktı. O da o ayrılığın sebebi de o. Yengesine de göz diken bir adam.
Şey de öyle.
Evet.
Üniversitelere laf atma mevzusu.
Evet.
Buna cevap vermeyeceğim dedi. Kalktı ver.
Evet. Evet.
Sor bana şimdi üniversitelere laf attın mı atmadım.
Yani kalkmış olması da bir takım şeyleri ortadan kaldırmıyor.
Orada da dayak yemiş bu yüzden. Orada da bu yüzden herkes tarafından dayak yemiş. Ki ne kadar rahatsız etti insanları, ne kadar büyük bir tepki aldı ki insanlar böyle bir davranışta bulunmuşlar buna karşı.
Ah benim yavrum.
Artık iş şiddete kadar varmış.
Ha evet, şiddete kadar varabilecek tacizde bulunmuş yani böyle bir davranış.
Yani şiddeti de burada şey yapmıyoruz ama tutup da orada üniversiteli kızları da tasallut edersen bunun da bir karşılığı olur yani. Ben sana inanır mıyım? Sen benim gözüme baksana.
Eski patronunu öldürdü.
Öldürdüğünü itiraf etti. Hasarlayarak öldürme suçlamasıyla hepsi birden cezaevine gönderildi. Oğlunu buldum, gözün aydın.